Çok çok arttı iş yüküm. Evde ne yapıyorsam bu dönemde de yapmaya devam ettim. Sağlık çalışanı erkekse, işteki yoğunluğu arttıysa evdeki sorumlulukları hemen düşürülüyor. Kadın sağlık çalışanları çok yükleniyorlar gerçekten.
Erkeklerin evde olması demek kadınların delirmesi demek yani. Kadınların bütün hepsinin psikolojisi bozuldu yani. Ayaklı korona onlar yani.
Roman kadınlarının gördüğüm tablo çok acıydı. Oğlum ve eşim. Öğretme süreci benim için çok sancılıydı. Kadınlar için çok çok zor bir dönemdi.
Pandemi üzerine bütün ev işçileri işlerinden olmuş oldular. Çoğu işsiz kaldı. Elbette ki çok sıkıntılar yaşandı.
Engelli kadınlar bu süreçte çok daha fazla etkilendiler. Çok engelli insan sokakta birçok kişiden yardım isteyerek küçük şeyler yapabiliyorlar. Büyük bir çoğunluğu eve kapanmış durumda.
Salgın zaten bütün rollerimizi alt üst etti. Kurduğumuz bütün sistemleri devirdi. Yani rol karmaşası, öğretmeni miyim, annesi miyim, bakıcı mıyım, sağlıkçı mıyım, yoksa hani bir akademisyen özgün müyüm? E, tüm bunlar oldukça yorucu bir hal aldı üstümde.
Kadınlara şiddet çok arttı. Kendimi daha şanslı gördüm. Çocuğum yok, benim sorumluluğum yok. Özellikle sokağa çıkmak yasağında herkes evde oturunca kadınlara şiddet çok arttı. Her gün konuşuyoruz ama her yılda aslında artıyor kadınlara şiddet.